Herkese merhabalar. iki bin yirmi üç Karar kitabımın aslında biraz size tipografisini anlatmak istiyorum bu e, yayında. iki bin yirmi üç kitabımda sadece kişisel kararlarımızı anlatmadım aslında. Dünyayı, Avrupa'yı, Rusya'yı, Ukrayna'yı, Pasifik Okyanusu'nu, gelişen teknolojiyi, Z kuşağını hepsini bir arada anlatmaya çalıştım. Aslında iki bin yirmi üç sırlarla dolu bir yıl. Çünkü jenerasyon gezegenleri yer değiştiriyor. Ve dolayısıyla bu sırları eğer çözebilir, rüzgarı arkanıza alırsanız emin olun ki krizleri fırsata çevirirsiniz. Ama bildiğim bir şey var ki iki bin yirmi üç yılında hem bizi hem ülkemizi hem dünyayı büyük değişiklikler bekliyor. Bu kitabı yazarken bayağı araştırdım, uğraştım, çaba gösterdim ve emin olun ki elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Biraz zaman zaman da zorlandım. Tabii bu satırlarımı duyanlar hemen olumsuz bir şey de düşünmesinler. Değişim başlıyor. iki bin yirmi üç yılı sırlarla dolu bir yıl. Eğer yönetebilirseniz, hele ki Plüton geçişlerini, krizleri fırsata çevirmekle kalmaz, önümüzdeki on dört yılınızı yönlendirebilirsiniz. iki bin yirmi üç karar kitabımla ilgili size biraz bilgi vermek istedim. Öncelikle kitabın rengini merak edenlerin sorularını cevaplamak istiyorum. Kitabın rengi Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına ithafen. Kitabın içinde en kıymetli çalıştığım bölüm ise Atatürk'ün haritası var, doğum haritası ve dolayısıyla savaşlarla çalışıp karşılıklı baktığımda haritaya aslında bir yerde doğum bilgisi, doğum haritası ve en önemlisi ise doğum yılı burcuna kadar da size bilgilendirmeye çalıştım. Tabii bu kitabın içinde Rusya-Ukrayna'nın savaşı, ekonomi, F E D, denizlerdeki durumlar, salgın devam edecek mi? Çin-Tayvan savaşına dönüşecek mi? Bir işgale dönüşecek mi? Bunların hepsini bulabileceksiniz. Dolayısıyla dünya ne tarafa gidiyor diyorsanız ve merak ediyorsanız bu kitabı yıl boyunca başucunuzda tutabileceksiniz. Aslında baktığınızda uzun yıllardır düzenli olarak başuçlarınızda kitap hazırlıyorum. Bu sene de bu kitabımla birlikte biraz dönem kitaplarıma da ara veriyorum. Tabii ki sürprizlerim size devam edecek. O yüzden de uzun yıllardır beni sosyal medyalardan takip ediyor ve hiç kitabımı edinmediyseniz ve gerçekten iki bin yirmi üçün sırlı değişik bir yıl olduğunu kendi doğum haritanızda ve burcunuzda hissediyorsanız, ki bugünlerde hissediyor olmalısınız çünkü değişim hepimizi ilgilendiriyor ve kişisel haritalarımızı hayatlarımıza da mutlaka zuhur ediyordur. O yüzden de bu kitabı almayı unutmayın. Ben bugünlük yazarlığıma ara vermiyorum aslında. Yazar olarak dijital dünyada hep yanınızda olacağım. Ama bu eserim hepinize, özellikle Türkiye Cumhuriyeti'ne hediyedir.
iki bin yirmi üç yılı kişisel hayatlarımıza çok farklı dokunuşlarda bulunacak. Burçların hikayelerini bambaşka noktalara götürecek. Tabii bu kitabın içinde aslında baktığınızda tüm burçlar ay ay satır satır yazıyor. Dolayısıyla kitap aslında bir başucu kitabı. Yazın, kışın her yerde size eşlik edebilecek bir kitap. Şimdi iki bin yirmi üç neden çok önemli derseniz iki önemli jenerasyon gezegeni yer değiştiriyor. Dolayısıyla Kova, Yengeç, Oğlak ve Aslan burçlarını tamamen değiştiriyor. Satürn deseniz Balık burcuna geçiyor. Başak ve Balığı yakından ilgilendiriyor. E, ay düğümleri Koç terazi aksına geçecek. Bu da Koçla terazi burçlarını yakından ilgilendiriyor. Aslında baktığınızda size özel her aya başlık başlık belirlediğim birçok burcunuza özel yorumları burada bulabilirsiniz. Sevdiklerinize, astroloji severlere, hatta siyaset veya ekonomiyle ilgilenenlere bile bu kitabı hediye edebilirsiniz. Bu bir yazar tavsiyesidir. Unutmayın.